Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve Mars burcu akrep olan arkadaşlarımız, yükselene de bakabilirsiniz. Erkeklerimiz için açılım yapıyoruz. 15-30 Haziran 2022 Akrep burcu erkeklerini ne bekliyor akrepler? Şu anda durumunuz, gündeminiz, durumunuz, gidişatta ne olacak? Siz bu durum karşısında ne hissedeceksiniz, neler yapacaksınız ve sizler için sonuç. Akrep burcu erkekleri. Şu an durumunuz, gidişat, siz ve sonuç. Şimdi arkadaşlar gizemli bir durum görüyoruz burada. Yaşça büyük kadın olabilir burada, sizden olgun, ne istediğini bilen, ne yaptığını bilen, bir şeyi araştıran veya bir gizemli bir durum var. O durumun içine gömülmüş durumdayız. Araştırıyoruz, inceliyoruz, analiz ediyoruz. Ne olacak, ne çıkacak bu işin içinden. Tarotçu insanlar olabilir, altıncı hissi kuvvetli kadınlar olabilir, anneniz olur, eşiniz olur veya size yol gösteren birileri olur ve iki kupa var. Bu bir yolculuktur. Yine de bayan görüyoruz. Daha çok bayan enerjileri var gündeminizde. Yolculuk, çocuklarla ilgili bir durum, partnerlik, iki kupa güzel enerjidir ama burada sanki deneyimini, yaşadıklarını, çocuklarını veya geçmişini yanına almış ve bir yola çıkmış bir bayan var. Merkez, yani girişiniz budur. Şimdi durumunuz nedir? İki tane kılıç ası geldi. O çok sert bir enerji ikisi de. Yani labirent çözüldü, karar verildi. Artık kiminle ne konuştunuz, ne karar verdiniz, işte olsa, evde olsa, ailede, ilişkide, finans ne olur olsun. Karmaşık bir durumunuz vardı, labirent bir durumunuz vardı. İlahi el geldi, bu labirent durumu çözdü. Sizin de artık gözünüz açıldı. Birileriyle çok sert bir şekilde bir konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz ve hiç kimse, hiçbir taraf bir duygusal, bir empati, bir anlayış yok. Sadece mantık, akıl, zeka kullanarak çok açık, çok net bir şekilde konuşuyoruz birileriyle, kararlar alıyoruz. Yani artık bunu biz bile yapmıyorsak burada ilahi el geliyor, bu labirenti çözüyor ve artık bir aydınlanma yaşıyoruz. Netlik kazanıyor durum, çok net.
Gidişatta ne oluyor? Yıldızlar var, bir kılıç kraliçesi geldi. Evet, yıldızlar uzak hayallerdir, hedeflerdir veya gelecekle ilgili durumdur ya da böyle platonik aşık olduğumuz bir kadın da olabilir. Yıldız gibi parlıyor bu kadın. Romantizm durumu olabilir. Çok güzel bir bayandır. Böyle hayallerimizi süsleyen bir bayandır ya da gelecekle ilgili bir durumumuzdur, planımızdır, hedefimizdir. Bu etkidir ve burada ne var? Yine kılıç kraliçesi. Soğuk yapan bir bayan görüyoruz burada. Yani bu bayan nettir. Ne istediğini biliyor. Burada gizemli durum vardı, gizli saklı durum vardı ve burada bir gidiş var. Bu bayan da artık elinde kılıç, net bir karar almış ve gidiyor. Soğuk yapıyor bu insan, sert duruyor. İkizler, terazi, kova olabilir veya eksleriniz olabilir ya da avukatlar olur, doktorlar olur, hemşireler olur veya hukuki işlerle ilgilenen insanlar olur. Nedirse sizin belki de bu hayallerinizle ilgili bir durum vardı. Buraya bir kadın bir kılıçla bir sert bir şekilde çözüyor olayı. Siz bu durum karşısında ne yapıyorsunuz? Karanlık bir durum var burada. Hamile olabilir bazı insan, yani eşinizse eşiniz, sevgilinizse sevgiliniz ya da gizli gizli, aynı buradaki gizemli olduğu gibi burada da ölüm vardı. Burada da gizli bir durum var. Birisinin içinde, kalbinde, gönlünde, aklında, hayatında gizli gizli bir olay büyüyor ve buna son geldi artık. Siz bu durum karşısında artık çok kendinizi bitmiş, üzgün, mutsuz hissedebilirsiniz. Hasta olabilirsiniz. Dikkatli olun. Ya da birisini kaybetmiş olabilirsiniz. Bunun üzüntüsünü yaşıyor olabilirsiniz. Veya çevrenizde böyle bir karanlıkta yürüyen bir bayan var. Hayatında karanlık bir durum var. Nereye yürüdüğünü bilmiyor bu insan. Bunun bu karanlık durumuyla, endişeli ruh haliyle ilgili sizin de böyle bir hastalıklı bir durumunuz var. Bir şey bitiriyorsunuz siz. Sizin hayatınızda bir şey bitiyor. Sonuç. Takip durumu var ve Tılsım Prensi. Evet arkadaşlar, çok iç açıcı bir açılımınız yok. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü burada dediğim gibi kılıçlar var. Sert verilmiş kararlar var. Doktorlar olabilir, hastanız olabilir. Çevrenizde bir şeyler, karanlık bir durumla ilgili sizi artık bu bekle bekle endişeli ruh hali sizi yataklara salmış olabilir. Ama ne oluyor sonuç olarak? Burada bir takip var. Kapı arkasında bir iş oluyor, yürüyor. Birisi bir şey yapıyor. Bu bir tedavi süreci olabilir. Bu bir finans durumunun iyileşmesini beklemek olabilir. Veya işle ilgili bir karar verildi, bir işsiz güçsüz kaldıysanız veya bir ilişki bittiyse şimdi uzaktan uzağa bir takip durumu var. Evet, içeride iki insan konuşuyorlar. Bir iş üzerinde anlaşmaya çalışıyorlar.
İyileştirmeye çalışıyorlar durumu. Bu hastalık da olsa, finans da olsa, ailevi durumlar da olsa ve kapı arkasında durmuş birisi bekliyor. Bununla ilgili yeni bir başlangıcınız var. Bu bir tekliftir. Bu bir küçük finanstır. Yani kazançlardır ya da haberlerdir. Çocuklarla ilgili durum olabilir. Deneyimsiz yeni bir yola çıkıyoruz. Daha yolun başındayız. Çok başındayız. Oy, kartlarımız döküldü. Çocuk gibiyiz burada. Yani çok deneyimsiziz. Ama yeni bilgiler elde ediyoruz. Yeni teklifler başlıyor. Yeni haberler alıyoruz. Yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler güzel enerjidir ve size ne getirecek? Akrepler. Tılsım Prensi size ne getirecek? Arkadaşlar merak etmeyin, size yeni teklifler gelecek. Haber bekliyorsunuz finansa veya neyse artık bir bayanla ilgili ise sabit stabil yerinizde duruyorsunuz. Elinizde olanı bırakmıyorsunuz. Hiç kimseyle paylaşmıyorsunuz. Duygularınız, finansınız, düşünceleriniz her nedirse kendi kendinizde böyle kendinizde tutuyorsunuz. Bunu hiç kimseye paylaşmak istemiyorsunuz. Ondan sonra bu cimrilik durumundan çıkıyorsunuz. Bir teklifle bir yere gidiyorsunuz. Bu yeni başlangıçtır, sıfırlamaktır, bir durumu toparlamaya çalışmaktır. Joker yeni yolculuktur, yeni hedeftir, yeni başlangıçtır. Bazı durumlarda saf hareketlerdir, çocuksu düşünülmemiş bir hareketlerdir, riskli durumlardır. Ve burada size teklif geliyor. Siz nedense bu teklifi değerlendirmek istemiyorsunuz. Burada 4 tane kupa var. Hepsi dolu. Üçü önünüzde zaten, birisinin de zaten ilahi bir el size uzatıyor. Siz istemiyorsunuz ve karşı koyuyorsunuz. Bu bir nankörlük kartıdır. Yani bilmiyorum artık burada belki siz oturduğunuz yerinizde küstünüz, uzaklaştınız, ayrıldınız. Size bir teklif geliyor. Yani kıpırdamıyordunuz yerinizden. Size bir teklif geliyor. Yeni bir başlangıç için size şans veriliyor. Ama siz diyorsunuz ki hayır istemiyorum. Küstüm ben. Uzak durun benden. Bana kimse yaklaşmasın. Onun dışında ne olabilir? Bu durağan durumdan sonra siz de bir teklifle gidebilirsiniz. Siz de bir uzatabilirsiniz bir şans. Size karşı da böyle bir hareket sergileyebilirler karşınızdaki insanlar. Yaklaştırmayabilirler kendilerine. Çünkü çok kızgınlar burada. Üçüncü bir varyant şöyle bir durum olabilir. Evet, burada benim olan benimdir diyorsunuz. Bu bilgi benim için çok kıymetlidir diyorsunuz. Barışlar var, yeni başlangıç var. Çocuklarla ilgili veya bir yolculukla ilgili bir teklif geliyor. Ve siz bunu değerlendirerek bunu savunmaya alabilirsiniz. Evet, elime geçti. Benim artık bunu iyice düşünüp değerlendirmem lazım ve savunmam lazım. Bu durumumu, konumumu korumam lazım diye siz çevreden olan saldırılardan da koruyabilirsiniz bu değerli bilgiyi, başlangıcı. Artık kendi durumunuza göre bakın. Yani çok kırdıysanız birilerine, çok net bir konuşmalarınız olduysa birileriyle aranızda, Siz bir teklifle gidebilirsiniz bir süre bekledikten sonra. Orada yani istediğiniz cevabı alamayabilirsiniz. Bu sizi illa kırıp atacaklar, hiçbir karşılık vermeyecekler değil. Beklediğiniz gibi olmayabilir. Bu sizde biraz hayal kırıklığı yaratabilir ve ondan sonra siz savunmaya geçebilirsiniz. Ya da diyeceksiniz ki hayır, bu şans bana sunuldu. Yeni bir yola çıktım ben. Yeni bir başlangıç var ve sonuna kadar ben ilişkimi, finansımı, evimi, çocuklarımı, durumumu, kendimi savunacağım, koruyacağım, mücadele edeceğim bu durum için. Evet sevgili Akrep Burcu erkekleri, sizler için de açılımımız bu kadar. Ben bir buraya bakmak istiyorum. Sağlıkla ilgili bir sıkıntılı durumunuz varsa sizin için sonuç ne olacak? Sağlıkla ilgili sonuç ne olacak? Akrepler için sonuç. Arkadaşlar yine de bakın Tılsım Prensi geldi. Yine bir bilgi, bir teklif, bir değerlendirme, bir başlangıç, yeni yeni bir hiç denenmemiş bir tedavi sürecinden geçebilirsiniz. Yani bu bilgi sizin elinize yeni geçiyor. Bu ilaçlar sizin elinize yeni geçiyor. Yani yeni bir ilaç tedavisi başlayabilir burada. Yeni bir bilgi elde edebilirsiniz. Yeni doktorlarla tanışabilirsiniz. İnsanlar size yeni bir şey öğretebilirler. Yenidir bu, tazedir ve bu sizin için çok değerli, çok kıymetli bir bilgidir. Yani sağlıkla ilgili sıkıntınız varsa yeni teklifler, yeni haberler, yeni ilaçlar, yeni başlangıçlar. Yani merak etmeyin, toparlayacaksınız sevgili Akrep Burcu erkeklerimiz. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.